Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
VEYSİ Erdoğan, Bayrampaşa'dan geliyorum, İstanbul'dan. Bende varis vardı. Bir de e, sigara içiyordum.
Varise bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
E, varislerim şimdi ben ayakta kaldığımda şişme, şişme yapıyordu. Ayaktan sırtıma vuruyordu.
Ne kadar süredir sigara içiyordunuz?
E, doksan yedide beri sigara içiyorum.
Sigaraya bağlı şikayetleriniz oluyor muydu?
E, tabii şikayetim oluyordu. Mesela beni daraltıyordu, merdiven çıkamıyordum. Beni bitkin hale getiriyordu.
Daha önce sigarayı bırakmayı denediniz mi?
Denedim, birkaç sefer denedim. Doğrusunu istersen bırakamadım.
Peki varise bağlı tıbbi tedavi gördünüz mü?
Yok, tıbbi tedavi görmedim ben. Ee, doktora gittim, doğrusunu istersen bir, dedi bir şey ameliyat yapalım. Ben de yanaşmadım ameliyatta, ameliyatta buraya geldim.
Bitkisel ürünleri ne kadar kullandınız?
Dört aydır kullanıyorum. Dört aydır kullanıyorum. Şifasını bulduk.
Niktur'u ne kadar kullandınız?
Niktur'u bir hafta falan kullandım. Bir hafta falan kullandım. Ee, sigarayı bırakabildim yani. Teşekkür ederim hocama.
Varise bağlı hangi şikayetleriniz geçti?
E, varise bağlı şikayetimi geçti. Mesela ben şişme var, ka- ka- kabarıyordu. Şu şişkinlikler geçti. E, ağrı yapıyordu, bacaktan sırtıma vuruyordu. Fazla o ağrılar da kalmadı. Onlar da geçti. Bir sıkıntım kalmadı. Teşekkür ederim hocama. Allah razı olsun.